Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere Discord'da olan bir gizemi göstereceğim. Belki bunu bile, bilenleriniz vardır. Ama ben yine göstereyim dedim. Arkadaşlar bunu LoL oynayanlar bilir. Şu yani is, o ismimiz yazıyor ya. Ona tıkladığımızda bakın kopyalandı. Bir daha tıklıyorum çift kopya. Bir daha tıklıyorum üçlü kopya. Aman vermiyor. Ezip geçiyor. Mega kopya. Durdurulamıyor. Coştu. Dev kopya. Kendini açtı. Destan yazdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir gizem varmış. Arkadaşlar ben bir de ee, nasıl bot şey yapılır. E, bot atılır. Bu Discord'dan bize yardımcı bot. Arkadaşlar bir de şu an ekranda görüyorsunuz. dört tane arkadaşımız yeni abone olmuş. Onların isimleri şu an ekranda gözüküyor. Ve arkadaşlar şu kadar kişi de abone olmamış. Bakın abone olun. Ne olur abone olun arkadaşlar. Yani abone olmadan da izleyebilirsiniz ya. Yani abone olursanız beni sevindirirsiniz. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.